Çok sıcak.
Not yours, it's mine.
Arkadaşlar, o resimleri gösterdim. Onlar bizim 4B sınıfı. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizim 4B sınıfı. O resimleri gördünüz. Çok güzel. Sizi çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bizim 4B sınıf arkadaşlar. Ceza yiyenler de var. Bu arada herkesi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda yatmış uyumuş karlar üstüne kalpığı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl başında yeni şapkası. Yola çıkmış yürümüş yürümüş kalabalık arkasında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü?